86. Allah'ın haram etmediği şeyleri haramlaştırmayın. Ey iman sahipleri! Allah'ın size helal kıldığı şeylerin temiz ve güzel olanlarını haramlaştırmayın. Azıp sınırı aşmayın. Allah azıp sınırı aşanları sevmez. Maide Suresi 87. Ayet. Dinde hüküm yetkisi yalnız Allah'ındır. Allah tarafından haram edilen şeylerin bilgisi ise Kur'an-ı Kerim ayetleriyle Peygamberimize vahyedilmiş ve bizzat Peygamberimizin tebliğ ve uygulamalarıyla insanlığa bildirilmiştir. Bu yüzden pek çok yasa ve kuralda olduğu gibi Kur'an-ı Kerim ayetlerine de bakılarak nelerin helal olduğu değil, nelerin haram olduğu aranır. Her ne kadar ayetler insanlara helal olan şeylerden de bahsetmişse de esas olan haramlardır ve haram kılınanların dışındaki şeyler doğrudan helal kılınmışlardır. Ayetlerde Allah'ın kendilerine verdiği rızıkları Allah'a iftira ederek haramlaştıranlar gerçekten hüsrana uğramışlardır. 6. Sure 140. Ayet ve de ki, Allah'ın kulları için çıkardığı süsü, güzel ve tatlı rızıkları kim haram etmiş? 7. Sure 32. Ayet. Buyrularak Allah'ın haram ettiği dışında haramlar uydurmanın Allah'a iftira etmek anlamına geldiği ifade edilmektedir. Yine ayetlerde dini konularda neyin haram, neyin helal olduğunun belirlenmesi işinin insanlar tarafından yapılmasının söz konusu olmadığı şu şekilde ifade edilmektedir. Yalan düzerek Allah'a iftira etmek için dillerinizin uydurma nitelendirmeleriyle şu helaldir, şu da haramdır demeyin. Yalan düzerek Allah'a iftira edenler kurtulamazlar. 16. Sure 116. Ayet. Görüldüğü gibi Allah hiç kimseye kendisinin haram kılmadığı bir şeyi haram etme yetkisi vermemiş ve bunu yapanların da asla kurtulamayacaklarını bildirmiştir.